Gözlerini kapat. Şu an nerede olduğunu düşün. Etrafındaki her şey gerçek mi? Yoksa bu sadece çok uzun bir rüya mı? Gerçeklik. Her sabah uyandığında "Artık gerçek dünyadayım" diyorsun. Peki ya hala uyanmadıysan? Belki de doğduğun andan beri büyük bir yanılsamanın içindesin. Belki de hayat sonsuz bir rüyanın yalnızca bir parçası. Felsefe tarihinin en derin sorularından biri bu. Gerçek nedir? Duyularımızla algıladığımız her şey aslında beynimizin içinde oluşan elektrik sinyallerinden ibaret. Göz, kulak, deri sadece araç. Gerçekliğin asıl sahibi beynimizin içindeki karanlık bir odada oturan bilinç. Ama asıl soru şu: beynimizi kandırmak bu kadar kolaysa o zaman gerçekliği nereden bilebiliriz? Milattan önce 4. yüzyılda Platon bu soruyu sormuştu. Bir grup insanın ömrü boyunca karanlık bir mağarada zincirlenmiş halde yaşadığını hayal et. Tek gördükleri şey duvarda dans eden gölgeler. Onlar için gerçeklik sadece o gölgelerden ibaret. Ta ki bir gün içlerinden biri zincirlerini kırıp mağaradan dışarı çıkana kadar. Gözleri kamaşır çünkü ilk defa gerçek dünyayı görür. Ama o artık bildiği dünyaya geri dönemez. Ya biz de sadece gölgelere bakıyorsak? 21. yüzyılda bu fikir yepyeni bir biçimde karşımıza çıktı. Simülasyon teorisi. Elon Musk'tan filozof Nick Bostrom'a kadar birçok isim bir olasılığı gündeme getiriyor. Eğer gelecekte süper güçlü bilgisayarlar sayesinde evrenler simüle edilebilecekse ve bu simülasyonlar içinde bilinçli varlıklar yaratılabilecekse, o halde biz de bir simülasyonun içindeyizdir. Çünkü gerçek evren sayısı bir ama simülasyon evrenleri sayısız olabilir. Uykuda gördüğün rüyalar sana o an gerçek gibi geliyor, değil mi? Koşuyorsun, düşüyorsun, hissediyorsun. Ama uyanınca fark ediyorsun. Hepsi bir illüzyonmuş. Peki ya şimdi, şu anda bir rüyadaysan ve bir gün uyanırsan? Hint felsefesinde dünya Maya, yani yanılsama olarak adlandırılır. Budizm ve Hinduizme göre yaşam bir perde oyunu ve gerçeklik dediğimiz şey aslında zihnimizin yarattığı bir hayaldir. Gerçeği görmenin yolu zihni aşmak ve uyanmaktır. Peki ya sen hiç sorguladın mı? Ya bu dünya bir rüyaysa, ya seni izleyen biri varsa ya da gerçeklik dediğin şey hiçbir zaman var olmadıysa? Belki de gerçeklik yalnızca üzerinde anlaştığımız bir illüzyondur. Belki de biz karanlığın içinde ışığı arayan varlıklarız. Derine in. Çünkü bazı gerçekler sadece yüzeyin altında saklanır. Gerçeklik sana gösterilen midir, yoksa senin seçtiğin mi? Bu videoyu beğendiysen kanala abone ol ve bir sonraki soruyu birlikte soralım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.